Evet, e, öncelikle çok mutluyuz, gururluyuz. Yani e, ben e, şahsi olarak böyle güzel bir takımın taraftarı olduğum için ayrıca çok mutluyum. Bugün de yönetici olmaktan gurur duydum. E, bütün arkadaşlarım arkadaşlarımda çok e, mutluyuz. E, taraftarımız için yine e, özel bir parantez açmam gerekiyor. Bugün e, Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı bana yıllar önceki yıllar önceki Gaziantep maçını, geçtiğimiz yıl Kiren maçını, bu geri dönüşlerdeki e, taraftar etkisini iliklerime kadar hissettirdi. Bu açıdan onlara minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. E, taraftarımız bizim her zaman e, itici gücümüz. Bunu hep söylüyorum. E, onlar olmadan bu takımın başarıya gitmesi öyle çok kolay bir şey değil. E, futbolcularımızla beraberdim bu odasında. Gerçekten büyük bir mutluluk vardı sağ olsunlar. Onlar da çok zor bir şeyi başardılar. İlk yarı e, kötü bir oyundan sonra ikinci yarı şahlanan bir Fenerbahçe ve 15 dakikada sonuca giden bir Fenerbahçe. Bu işte tabii öyle olsun deyince olmuyor. Burada hocamızın, teknik direktörümüzün yerinde müdahaleleri, futbolcularımızın oyuna olan konsantrasyonları ve en önemlisi de yine taraftarımızın itici gücü. Tüylerim diken diken oldu bugün seyrederken. İnanın çok mutluyum. Kadıköy'de görmek istediğimiz atmosfer hep bu. Biz böyle olduktan sonra yenemeyeceğimiz rakip yok. Önce kendimizin tek yumruk olmamız lazım. Hep söylüyorum geliyoruz diye. Evet geliyoruz. Taraftarımız geliyoruz. Deplasmanda bizi çok gururlandırmışlardı. Şimdi de aynı şekilde gördüğünüz gibi Kadıköy'de şimdiye kadar duyduğum en yüksek seslerden biri vardı türbünden. Ve sonuca da etkisi çok büyük oldu diye düşünüyorum. Çok çok mutluyuz. Birkaç şey daha söyleyeceğim ama istersen ondan sonra tabii. Şimdi biz bu polemik konularında Şimdi altını çizerek söylüyorum. Benim konuşmalarımı incelerken de lütfen e, bu konudaki yorumcularımız e, dediklerime dikkat etsin. Biz şimdi bir aydır filan rakibimizle ilgili konuşma yapmıyoruz. Dikkat ederseniz. Herhalde bir, bir ay olmuştur. Yani konuşmuyoruz. E, bu konuyla ilgili polemiğe girmiyoruz. Rakibimiz de maşallah bu konuda özen gösteriyor. Du Ne zamana kadar? Puan farkı 6 oldu. Ve bir anda e, dikkat ederseniz şaşırtıcı bir şekilde yabancı varla ilgili sistemler duymaya başladık. Gerçekten şaşkınım. Neden şaşkınım? E, yabancı var gelsin diye biz Eylül'den beri söylüyorduk. Ağustos Eylül doğru. Rakibimiz gelir gelmez şu açıklamayı yaptı mı? Biz de istiyorduk dedi mi? Bunun en fikiriz değil mi? Biz de istiyorduk dediler. E tamam siz de istediniz. Yabancı varı beraber istedik. E, geldi yabancı var. Şimdi yabancı vara itiraz ediyorsunuz. Ben şimdi düşündüm düşündüm bulamadım. Bulan da bir açıklarsa sevinirim. Şimdi yabancı vardı neye itiraz edebiliriz? Adamlar yabancı zaten. Biz hep şunu söyledik. Ya dünyanın en iyi hakemleri gelecek de Dünya Kupası finali yöneten 4 tane hakem vara gelecek demedik. Bizim hakemlerimizin standartında olduğunu düşünün gelen hakemlerin. Bunda bir iddiamız yok yani. Hangi hakem iyidir, hangi hakem kötüdür. Bizim itirazımız şuydu. Hatalarda da eşitlik istiyorduk. Hatalarda da hatalar eşit dağılsın istiyorduk. Niye bir takıma devamlı e, pozitif hata olsun da bir takıma negatif hata olsun? Biz hataların eşit alması istiyoruz O yüzden yabancı varı istedik. Rakibimiz de şöyle bir şey söyledi. Biz ne de istiyorduk dedi. En başından beri istiyorduk. Hep söyledik daha aylar öncesinden söyledik dedi. E tamam geldi yabancı var. E, şimdi ne itiraz ediyorsunuz? Biz geçen sene yabancı var istediğimiz zaman şampiyonluğu en etkileyecek başta hakkımız yenmesine rağmen yabancı var tarafından orta birbirine kattık mı? Hayır. Evet. Ve dikkat ederseniz yine başka bir konu var. Dün Maalesef bugünkü maçın hakemiyle ilgili enteresan açıklamalar duyduk. İşte hakem daha önce hata yaptı. Bu maçta dikkatli olsun. E, Aba altından sopa göstermeler, hakemi baskı altına alma çabaları. Bunların hepinizin bence e, takdiridir bilmiyorum yani. Başka bir şey anlayan var mı? Yani Açıklamalar şu. E, gözümüz hakemin üstünde olacak. Gözümüz onda olacak. Şimdi... Yabancı var olduğu zaman gözün üstünde olsa ne olur olmasa ne olur. Adamın anlayacağı bir şey yok zaten. Adam doğru düzgün maç yönetecek. Yerli hakem için öyle olmadığını takdir edersiniz değil mi? Şimdi yerli hakem için bir gün önceden böyle müdahalelerde bulunulması bizim açımızdan ligin bundan sonrası ile ilgili yeni bir soru işareti doğurmuştur. O da aynen şöyle. Eğer yayındayım. O da şu. Hakemler maçtan bir gün önce baskı altına alındıkları zaman bizim iddiamız orta hakemlerde de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bizim zaten orta hakemle sıkıntımız da aynı şekilde. Sarı kartlar biliyorsunuz varla ilgili bir konu değil. Sarı kartlarda 30 sarı kart kadar bir dengesizlik var mesela. E ee, biz bu konuda da zaten orta hakemin de artık bu saatten sonra önemli maçlarda yabancı olmasından yanayız. Ben rakibimizin de bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz orta hakemle ilgili de çok büyük şikayetleri var değil mi? Orta hakemle ilgili de devamlı şikayetler. İşte sürekli olarak yakınıyorlar. Ee, şu anda teklifimizi yapıyoruz. Ee, orta hakemlerin de e, bu saatten sonra e, kritik maçlar için olabilir bu şu anda. Kritik maçlar için orta hakemlerin de yabancı olmasını istiyoruz. derbilerde ee, derbiler bence olmazsa olmazı ee, son derbimizde mesela eee siz söyleyin her türlü hataya e, maruz kaldık ki e, ben çok iyi biliyorum ki Türk hakemleri tabii ki hakemlik olarak iyi olabilirler ama e, baskı altında kaldıkları zaman çok enteresan şeyler yaşıyoruz. Ve e, biz orta hakemde de rakibimizin de e, bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyoruz. Madem var da aynı görüşteler yabancı hakemi istiyorlarmış. Herhalde orta hakemi de yabancı isterler diye düşünüyoruz. Bizim buradaki itirazımız şu. Siz bir gün önceden hakemi ab altından sopa gösteriyorsunuz. Tehdit ediyorsunuz. E, baskı altında alıyorsunuz. E baktığınız zaman şimdi dün Orta Hakem'in bütün herkesin takdiri tabii ki net bir şekilde iki sarı kartı iki kere üst üste vermeyip iki tane kırmızı kartı atladığında bütün kamuoyu enfikir. e Şimdi Orta Hakem sorunumuzun olduğu belli. Zaten kırmızı kart görülmediğini daha önce konuşmuştuk. Yani süre her geçen gün artıyor. Her geçen gün de yeni bir kırmızı kart verilmiyor bu arada. Biz bundan son derece rahatsızlık duyuyoruz. Ve bu konuda da altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Orta hakemler konusunda federasyonumuzda rakibimizi de bu konuda desteğini bekliyoruz. Zaten hem itiraz ediyorlar, hem memnun değiliz diyorlar. İşte bir gün sonra maç yönetecek hakeme eski hatalarını hatırlatıyorlar. Eza demek ki memnun değilsiniz. En kısa zamanda orta hakimde yabancı olmasını istiyoruz. Açık Bak bu çok, çok güzel bir soru. Ben, ben size şöyle söyleyeyim. Biz ayrıcalık istemiyoruz. Adalet istiyoruz. Daha önce şimdi bu sarı kartların hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır ben bunları bilemem. Ha Çıkıp böyle e, başka takım yöneticileri gibi e, durup durup sadece e, aleyhime olan hataları bulmaya çalışıp onları da yaratmaya çalışıp e, hakemleri tövbe dalda bırakmayacağım. Ben şunu düşünüyorum ve e, açıkçası yönetim olarak da aynı görüşteyiz. E, hakemlerimiz iyi niyetli olabilir, kötü niyetli olabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. Bizim canımız yanıyor. Yani bu e, mesela daha önce ben dikkat edin çok komik bir şey anlatacağım size şimdi. Fırat Aydınus. Kendisi geçtiğimiz günlerde Galatasaray aleyhine olan bir hatayı söyledi. Bakıyorum ortalık yıkılıyor. İşte Fırat Aydınus bile öyle dedi. Fırat Aydınus bile öyle dedi. Tamam doğru. Zaten Fırat Aydınus hayatta gördüğüm en dürüst insanlardan biri. Hayatımızda bir kere bile hani bu bir tık yani tahmin edeceğiniz yani şüphe duyan varsa öyle bir diyalogumuz olmadı. Kendisi bizde beraber dürüstlük için var ve biz her zaman adalet istemişsiniz. Hocamız yorumlar yapıyor. Sonuna kadar da güveniyoruz. Aleyhimize bir hata varsa söylüyor ya da rakibimizin aleyhine bir hata varsa onu da söylüyor. Peki Acun'un kanalında bile hakem böyle dedi diyenlere soruyorum. Aynı hakemin bütün yorumlarına kabul edecek misiniz? Acaba kaç sarı kart atlandı, kaç kırmızı kart atlandı, kaç puan, nasıl, nerelere gitti falan dediklerini kabul edecek misiniz? E, onu da çıkaralım isterseniz. Ama yok öyle olmaz. Acun'un kanalında eğer eğer rakibimizin aleyhine bir, e, olan bir hatadan bahsederse A. Acun'un kanalında çok güzel. Ama eğer kalkıp da e, rakibimizin aleyhine olan bir hatadan bahsederse o zaman Fırat Aydınus böyle, böyle söyledi. Yani baktığınız zaman her zamanki gibi bir kez daha söylemek zorundayım. Konuları değiştirmek, bir yerlere taşımaya falan gerek yok. Çok net bir durum var Türkiye'de. O da hakemlerden memnun değiliz değil mi? Biz taraftarımıza şu mesajı vermek istiyorum ve vereceğiz de. Biz sezon başından beri başkanımızın ...vaatleri doğrultusunda... ...Türkiye'de birçok şey değiştirdik. Türkiye'de... ...ben zamanında... ...sizle konuşurken... ...Federasyon'umuza güveniyoruz... ...ama hakemlerde problem var diye üstüne basa basa söyledim. Nasıl Federasyon'a güvenebilirsiniz? Federasyon'umuzun bu hatayı göreceğine güveniyoruz dedik. Gördüler zaten. Galatasaray da öyle istedi. Beraber yabancı hakemi getirdik. O yüzden... ...en önemli şey bence yabancı vardı. Yabancıları şu anda getirdik. Devamında da yabancı hakemi de getireceğiz... Başkanımız sağ olsun kulübümüz için çok önemli bir değer. Bugünkü maçın bizim için başka bir anlamı da var. İlk Göztepe maçında talihsiz olaylar olmuştu taraftarımıza karşı hatırlarsanız. Bizim için bu maç gurur maçıydı o açıdan. Futbolcularımızı ayrıca tebrik ediyorum. Enes sevgilerimi yolluyorum. Geldiği zaman kimlerin neler dediği, bunların hepsi hafızamızda. Şu anda gösterdiği performansla e, hepimizin takdiri. E, Bu günleri gördüğümüz için ayrıca mutluyuz. Biz şampiyonlar gidiyoruz. İnandık. Taraftarımızla kenetlendik. E, şu anda e, dediğim gibi yani e, tek bir yumruk olarak, e, tek bir aile olarak Fenerbahçesi ailesi olarak e, büyük bir cami olarak e, şanlı Fenerbahçe'yi hak ettiği yerlere doğru taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Acun Bey, Adana'da e, şunu söyleyebilirim. Ee, biz zaten e, biliyorsunuz uzun süredir e, kendisiyle temaslıydık. yedik. Rakip takım e, son bir haftadır, e, 4-5 gündür e, Talisca konusunda e, belli teşebbüslerde bulundu. Futbolda transferde böyle şeyler olabilir. E, biz de bulunuyoruz da biz e, yani tabii ki genelde başarıyla sonuçlandırıyoruz. E, Talisca e, açıkçası e, dikkat ederseniz bizim transferlerimize. Amrabat'ta da olsun, Talisca'da da olsun. Ee, futbolcularla önce bir ilişki kuruyoruz. Kulüplerinden izin alıyoruz önce. Sonra futbolcularla ilişki kuruyoruz. O ilişki güçlü bir ilişki oluyor. Ondan sonra futbolcu bizi tanıyor. Belli bir ilişki oluyor. Camiayı iyice araştırdığı zaman kendisi bu camiada e, bir parçası olarak görüyor. Ve ondan sonra o teklif geldi, bu teklif geldi. O konularda Allah'a şükür hayal kırıklığı yaşamıyoruz. Ee, Talişka için aynı şeyi söyleyebilirim. Altasaray mı Evet yani rakip takım Galatasaray tabii ki yani belli teşebbüsler oldu e, olabilir şimdi yani e, yok olmadı da diyebilirler gerekirse onu da açıklarız önemli değil ama transferde böyle şeyler var e, Tariska, e, yani tabii ki en baştan beri söylüyoruz Fenerbahçe'nin e, şu anda bir futbolcusu olarak hissediyor kendisine e, gerekeni yapacağız ve e, inşallah bir açık çıkmazsa biliyorsunuz oradaki problemler uzun şimdi konuşmak istemiyorum. O problemleri de e, tek tek aşarak Tallesby'yi getirmeye çalışacağız. Başka Skinner konusunda evet yani onun için de sakat iddiaları oldu. Bunları e, gülerek takip ettik. E, Skinner e, tabii ki transferde e, bazı detaylar olur bazen. E, kiralama hakları gibi e, rakip e, şey, e, takımların kiralama hakkı transferdeki e, bazı e, ince detaylar var. Onların da oluşması gerekiyor. Skinner'la Fenerbahçe taraftarı buluşacak ve kavuşacak. Ee, hiçbir problem yok. Teknik bazı konuları çözeceğiz. Hepinize iyi akşamlar Başka diliyorum. Çok çok teşekkür ederim. vereceğimiz tek bir şey var. Ee, bugün Fenerbahçe taraftarı bana göre taraftarların dersini vermiştir. İnşallah hep beraber şampiyonluğa gideceğiz. Teşekkürler, Teşekkürler başkanım.